Galatasaray'ın yıldız ismi Leroy Sane'den sürpriz karar. Yer aldığı karşılaşmalarda kendisinden beklenen performansı henüz ortaya koyamayan Sane, Galatasaray yönetimiyle görüşüp flaş bir hamle yaptı. İşte detaylar. Galatasaray'ın Bayern Münih'ten transfer ettiği Leroy Sane henüz beklentileri karşılaşmış değil. Kariyerinde yeni bir sayfa için Galatasaray'a gelen oyuncu şu ana da kadar toplamda bir gol, bir asistlik katkı verebildi. Oyuncunun kişisel hedefi ise yeniden Almanya milli takımına dönebilmek, sürpriz hamle. Öte yandan Alman yıldız beklenmedik bir hamleye imza attı. Türkiye gazetesine göre Leroy Sane, Galatasaray yönetimiyle görüşüp R A M S Park'tan loca satın aldı. bir nokta beş milyon euro alacaklarından düşülecek. Leroy Sane, misafirleri ve ailesi için üç yıllığına sekiz kişilik loca satın alırken, karşılığında bir nokta beş milyon euroluk ödeme yapacak. Söz konusu bedel, Sane'nin alacaklarından düşülecek. Leroy Sane, locasını yakın dostu, arkadaşı İlkay Gündoğan ile birlikte kullanacak. Teknik direktör Okan Buruk ve yönetim, on milyon avro yıllık ücret, on milyon avro imza parası ve üç milyon avroda sadakat primi alan Sane'den artık maçlarda da kendisini göstermesini bekliyor.